Bir gün iki cihan güneşinin Peygamber Efendimizin ashabından biri gelip alemlerin rahmetine soruyor. Diyor ki ya Resulallah, Allah için sevdiğimi ve Allah için buğz ettiğimi nasıl anlarım? Bana bir yol gösterir misin diyor. Peygamber Efendimiz eliyle İmam Ali Efendimiz'i işaret ederek bu Ali'yi sevenleri sev, düşmanın dahi olsa diyor. Bu Ali'ye düşmanlık edenlere düşman ol, baban ve evladın dahi olsa diyor. Çünkü Ali'ye dostluk eden Allah'ın dostudur diyor. Ali'ye düşmanlık eden ise Allah'ın düşmanıdır diyor. Geçmişten bugüne kadar İmam Ali Efendimizin velayetini kabul edip de biz Alevilere düşman olan ve Alevileri kötüleyip karalayan insanlar o kadar çok ki, Alevilerin yemeğe yenmez sofralarına oturulmaz diyerek kelamlarda bulunuyorlar. Bunun sebebi nedir, niçin diye sorulduğunda Aleviler gusül abdesti almaz diyerek hithamda bulunuyorlar. Behi cahil, behi okumamış, araştırmamış insan. Bizimle mi yatıp kalkıyorsunuz ki bizlerin gusül abdesti alıp almadığını biliyorsunuz? Böyle hithamlarda bulunabiliyorsunuz. Peygamber hadisi ortada değil midir? Ali'yi sevenleri sev, düşmanın dahi olsa diyor. Ali'ye düşmanlık edenlere düşmanlık et ki baban ve evladın dahi olsa diyor. Geçmişten bugüne kadar safsata cümlelerle, safsata fikirlerle Aleviliği ötekileştirmeye ve diğer tarafa itmeye çalışanların kelamlarıyla hareket etmek ne kadar cahil olduklarını ayen açık ortaya koymaktadır. Diyor ya hünkârımız, kurban olduğum Hünkâr Hacı Bektaş Veli Efendimiz, etme cahille muhabbet cahil olursun, varma cahilin yanına cahil kalırsın. Cahil bir insanın yaşantısı hayvanın yaşantısından hiçbir farkı yoktur. Okumak, araştırmak, öğrenmek en güzel şeydir. Okuyup araştırıp öğrenirseniz, neyin ne olduğunu bilirseniz zaten o beyninizdeki cin fikirliliklerden ve Emevi avukatlığı yapanların beyninizi farklı farklı kelamlarla yıkamasından tamamen kurtulursunuz. Allah eyvallah canlar. Aşk ile.